Ve bu hafta bu maçın en çok konuşulan aslında görüntüsü penaltı olduktan sonra oyuna yeni girmiş olan Onyekuru'nun ve savunmada oynayan Marcao'nun Mustafa Muhammed'in kullanacağı penaltı noktasını temizlemesi bir güzel. O fotoğraf da var bizde şu anda.
Getirelim.
O fotoğrafı da rica ederim ve Ali Ece'nin bu fotoğrafla ilgili yorumunu ben kendisinden isteyeyim.
Tabii. Şimdi Mustafa Muhammed diyorum ya işte ekonomik oynuyor. Hangi pozisyonda ne yapılması gerekiyorsa gösteriş yapmıyor. Ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyor. Efektif olanı yapıyor. Burada bu zeminde yerden gitmez plase. Takılır. Çok fazla topun altına girilmez.
Hı hı.
Zeminden dolayı. Ha. Bu Marcao'nun büyük hizmet. Ben sana söyleyeyim ya gerçekten. Bu evet, bu çok önemli bir böyle takımdaşlık detayı. Bunu yapmaları gerekiyordu. Bir de yeni gelen arkadaşları yardımcı olacaksın takıma daha fazla. Çünkü takıma o veriyor, sen de ona takım özelinde o oyuncuya değerli olduğunu hissettireceksin. Sen de ona değerini vereceksin. Şu güzel. Gel şimdi böyle gelsin penaltı.
Penaltı vuruşunu kullandıralım Mustafa Muhammed'e.
Bu zeminde penaltı, avut hiçbir şeyi atmak kolay değil bak. Evet. Bak çok yukarıdan değil, çok aşağıdan değil. Top takılabilir.
Ortadan.
Tam ortadan. Çok köşeye değil. Bak çok köşeye değil.
Sert.
Tam ortaya da değil. O da büyük risk.
Hı hı.
Ve tabii en önemlisi sert vuracaksın. Çünkü bu karda, kışta top o kadar ağırlaşıyormuş ki. Tahmin edebiliyorum. Vursan top böyle kafa vuruşunda gülle gibi gelir. Penaltıyı da böyle atacaksın. Riske girmeyeceksin.
Yani aslında gücünün yanı sıra, fiziksel kalitesinin yanı sıra, vuruş tekniğinin yanı sıra bir de oyuncunun aslında zeki olduğunu da bence çıkartabiliyoruz.
Tercih doğruları. Tercih, doğru tercihleri yapması. Bak gösterişsiz, ekonomik.
İşte bu da
En iyisi. Araba alırsam bir gün öyle araba alırım ben. Sen söyleyeyim. Yemişim Alman markası bana. Bak <laughs> Falcao tam o efsane arabalar var ya.
hı,
Alıyorsun da benzin 40 yılda bir çıkarsın. O benzin çünkü öyle bir yakıyor ki o araba benzin. O zaman ne yapacaksın? Bak araba tiyoları benim iyi dinle. Özgür Buzbaş bunları iyi bilir de ben almadığım için biliyorum. Hep alan arkadaşlar neden hayal kırıklığı? Bu sefer kullanmadığın için akü bozulur. Akü bozulur, elektrik aksamı bilmem ne olur. O olur, hibrit falan filan bilmem ne. Sen ihtiyacın olanı alacaksın.
yedek parçası pahalıdır falan değil mi?
Mesela nedir olayın Veli'cim sen nerede oturuyorsun?
Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'nden buraya gelmek için araba ne alman gerekiyor?
Valla dizel alman gerekiyor.
En pahalı Alman arabayı alır mısın?
Yok, hayır.
Paran olsa bile almazsın.
Dizel olacak bir kere. Az yakacak.
Çok uzak yol. Evet, dizel alırsın. Bravo. İşte dizelini aldı. Santrafor'un dizelini aldı. Bak çok doğru tercih. Ben sana söyleyeyim. Scouting. Türk futbolunu, Türkiye Ligi'ni geliştirip, zor gelişmesi ama hani biraz geliştirmesini, yani scouting iyi yapmazsan hiç gelişmez onu söyleyeyim. Scouting'i yapacaksın. Sörloth iyi scouting'de. İyi scouting. Marcelo iyi scouting.
Kesinlikle.
Mustafa Muhammed iyi scouting. Onyekuru iyi fırsat transferi. Cenk Tosun iyi fırsat transferi. Mesut Özil iyi fırsat transferi. Şimdi geleceğiz Fenerbahçe. Ya eskisi gibi oynamasın önemli değil.
Siz bir oynasa Real Madrid'de kalacak zaten. Yani Real Madrid'den Barcelona'ya gidiyor öyle oynayan. Figo nasıl Barcelona Real Madrid'de öyle oluyor şimdi. Öyle bakmayacaksın. Ama bu oyuncuları da bulacaksın. Bunları da bulacaksın. 22 yaş, 23 yaş. Paris Saint-Germain istemiyor mu? Boş ver. Paris Saint-Germain Cavani'yi solda oynatıyordu ya. Santrafor enflasyonu. Sen ihtiyacını alacaksın. İhtiyacını onu alacaksın. Bu da herkese ihtiyacı onu alacaksın.
Güzel manşetti ama yani. Santrfor'un dizelini aldı manşeti güzeldi.
Dizel santrafor alacaksın. Aslında stoperin de dizelini alacaksın. Ben sana söyleyeyim ya. Artık bu yok adam yiyen santrafor. Lütfen bu kısır tartışmadan çıkın. Kimse kimseyi yemiyor kardeşim sahada. Bu geçelim bunu ya. Bu nedir ya?
Ama stoper konusunda izleyicilerin ve futbol severlerin beklentisi var. Ya şöyle beklentisi var. Sert oynayan, agresif, hatta bir tabir çıktı artık son 2 yıldır. Baba stoper tabiri.
Serdar Ali Çelikler çıkardı kardeşim. Onu söylüyorum zaten ya. <laughs> Fenalık geldi bana artık sabahtan bir. Baba stoper, baba stoper, baba stoper. Hayır abi, iki tane uyumlu oyuncu al ya. Marcelo Tosic ne kadar uyumlu ikiliydi ya. Pepe daha büyük kariyer değil mi?
Evet.
Çok da oynadı Beşiktaş'ta. Ama maaş gerçeği var. Pepe ile Marcelo ile Tosic'e toplam ne kadar maaş veriyordu? Buna bakacaksın sen ya. Baba stoper, baba stoper. Nedir bu baba stoper? Lugano mu mesela? Lugano değil mi?
Lugano.
Örnek.
Mesela.
Tamam.
Evet.
Güzel. Bul yenisini al. Lemos alma mesela. Lugano'nun yenisini al.